Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Eskişehir'in iki bin yirmi beş yılı olaraktan e, fuar yılı iki Eylül altı, iki ve altı Eylül olarak arasında fuar düzenlemesi yapıldı. Şimdi ufak bir sizinle beraber tur yapacağız. Bu turdan sonra ufak bir üzerine konuşmalar yaparız. Arka kameraya geçelim. Şimdi giriş kısmında gördüğünüz üzere D otuzlar. Şu kısımda şu şekilde case. Şöyle giriş kapısından olarak başladığımızda fuarın şu anda kapanış saatlerine doğru denk geldik. Kapanış saatine denk gelmemizin e, şu anda saat beş otuz dört geçiyor. altıda kapanacak. E, gün içerisinde çalıştığım için biliyorsunuz New Holland Estrak'ta çalışıyorum. E, bundan dolayı şimdi gün içerisinde yetişemiyorum. Yetişemediğim zamanlar oluyor vesaire. Gün sonuna bıraktım. Ben biraz daha sessiz, sakin, öz çekim bir şekilde devam edelim. Şöyle detaylı bir şekilde sizler de görün. Römorkları vesaire. İş makinelerini buraya yerleştirmişler. Cat serileri olaraktan. Şimdi bizim fuar alanımız giriş kısmında. Şöyle küçük bobcat'ler vesaire. <laughs> Çekelim abi. Ne yapıyorsun? <laughs> İyi. Şöyle. Tabii e, New Holland'da çalıştığımız için üzerimizde New Holland kıyafetleri olduğu için şu anda tanıyan müşterilerimiz de oluyor. Onlar da selam verdiği için hani selam geri çeviremiyoruz. Bu kısımlar yine aynı her zaman bildiğimiz gibi. Ee, kahve, işte güneş panelleri falan oluyordu genellikle. Yine burada aynı şekilde Sarar Otomotiv'in yaptığı işte şarj istasyonları falan vesaire onlar bulunuyor. Buraya bir ufak bir giriş ekipman kısımlarını yapmışlar. Girişten daha ekipmanları görebiliyoruz. Ben hemen şuradan girişimi yapayım. Ardından sizlere tekrar geri döneyim. Şimdi iç kısma giriş yaptık. Yüksek ihtimalle sesim tam algılanmayacak ama hani olduğu kadar, eğer ses zaten tam algılanmadıysa yüksek ihtimalle şu anda arka planda müzikli bir şekilde dinleme yapacaksınız. <clears throat> Yani ufak bir gezinti olacak aslında. Çok detaylı bir şekilde videosunu çekemeyeceğim ama hani en azından neler var, neler yok, işte fuar üzerine neler oluyor, onları en azından görün. Elimden geldiğince. Şu kısımda şöyle Atlas'ın makinalarını yapmışlar. Şöyle Atlas marka alaboraları, dik frezeler, işte küçük çapa makinaları, gübreli çapa makinaları. Şu kısımda e, yem karma makinaları, Burkon marka. Şöyle. John Deere kısmına geldik. Şu New Holland'ın bizimle bir bağlantısı yok. Kepçe kısmı bizimle hiçbir bağlantısı yok yani. Şöyle John Deere kısımlarına geliyoruz. altı M serileri, McCormick vesaire. Şu kısımda şöyle göreceğiniz üzere Ferguson'lar var.
altı R serileri altı bin yüz doksan beş. Ne diyorsun yüz doksan beşlere? Değil mi? Etkili. Gerçekten altı R serisi şu anda gerçekten fuarda etkili bir şekilde duruyor. Balantines markasının çelikel e, balya makinaları satılmış zaten yüksek bir miktarda. Bayağı tutuluyor bizim buralarda bunlar. Şöyle Eskişehir Ticaret Borsası'nın traktörü işte ne, buraya dekorasyon olarak koymuşlar. Güzel bir dekorasyon olmuş düşünce olaraktan. Şöyle tarım makineleri. Challenger'ın e, Çelikel yine markasının ürettiği üç sıralı sıra bağımsız sılaj makinesi. Albaylar olarak şöyle ve yine en son noktaya bıraktığımız Estrak Otomotiv'in şu şekilde bizim sahnede, evet, bizim Estrak'ın koca devi satıldı. Ağpınar'dan müşterimize satıldı. Şöyle T beş serileri vesaire. Şurada şu şekilde göreceğiniz üzere C X altı seksen traktörümüz. T altı yüz seksen. Bunların içine girip detaylı çekimini yapamayacağım ama eğer isterseniz ki detaylı çekimlerini servis üzerinde New Holland serisinde hepsini yapabilirim, sorun yok. Şu şekilde. Evet, şu şekilde. Bizim New Holland Estrak Otomotiv'in tanıtım standı şu şekilde gördüğünüz üzere.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Teşekkürler Arda Bey. Şöyle Seyit Gazi Zeki Erkul diyor. Türk Traktör'ün yine pullukları vesaire. Bizim fuarın yine bir devi bin iki yüz doksan H D balya makinesi. Şu şekilde. Şöyle balya makinaları. Tabii fuar fuar değil zaten anasını satayım. Şey olarak diskoya çevirmişiz. Haberimiz yok. Şöyle büyük. Bu biçerimiz ikinci el olarak geldi buraya. Satılması için. Onun dışında T altı, şöyle T yedilerin arka hidrolik jack sistemleri. Şöyle normal T yedi V. Yani bunun arka jack sistemi ile diğer T yedinin sistemi arasında çok büyük aşırı bir farklılık yok. Ama yine de tatlı detaylı farklar var. Özellikle şu tuş kombinasyonları. Şurası güzel bir şekilde sistem oldu. Şöyle. Sen konuşmaya devam et. Sıkıntı yok. Ben arkada Sansürler. Şöyle. Dediğim gibi orada bir dans mans bir şeyler oluyor ama ne olduğunu ben işte göz bebeği altı R iki yüz elli. Yani üç yüz, iki yüz elli beygir olarak yazıyor üzerinde ama maksimum Newton gücü burada görüleceği üzere üç yüz bir beygir diyor. Ve traktör altı R serisi. Gerçekten John Deere bu konuda tebrik ettiğim bir marka. Çok başarılı bir sistem üretiyor. Gerçekten başarılı. Şöyle. McCormick arada kaynamış landini kısmı gibi olduğu için arada kaynamış bir sistem. T beşimizin yine burada bir reklamını yapmışlar kepçeli bir şekilde. Şöyle. Yani şu anda şu kalabalığın olmaması çok güzel bir şey. En azından hani rahat rahat video da çekebiliyorum. Bu iyi bir şey oluyor şu anda. Bunlar e, kendinden elektrik motorlu yem karma makineleri. Belki merak edenler olabilir. Şu şekilde. Kendinden motorlu elektrikli. Bunlar kuyruk miline bağlamadan kendi sistemi üzerinde elektrikle çalışan makineler. Gündüzler yine benim bizim köy tarafından satılmış. Yani video çok biraz karışık bir video olacak şu anda ama yani toparlayabildiğim kadar toparlamaya çalışıyorum. Çünkü aşırı bir yoğunluk var üzerimde. Bu yoğunluktan dolayı hani ne kadar detaylı anlatabilirim bilmiyorum. Çok detaylı anlatamıyorum. Üzerinden basit bir şekilde geçip sizlere göstermeye çalışıyorum. En azından hem uzun zaman sonra kanalıma video yüklemiş olurum. Yani elimden geldiğince sizlere yardımcı oluyorum. İkinci salonun girişi galiba şu taraftaydı. O tarafta mı? Aynen. Dur. <clears throat> Şu anda yani fuar alanı geniş bir yer olduğu için girişi çıkışı nerede ne değildi hiçbirini hatırlamıyorum artık. Aynen şu kısımda. Gel Apo. Buralarda e, dümenleme teknolojisini göstermişler. A G V teknik. Şöyle görebileceğiniz üzere. Burada ana temenni olarak Fortis markasını koymuşlar. Girişte bizi Fortis'e karşılıyor ve en sonda merakla beklenen, en çok aslında beklenen kısımlardan birisi olan Ferguson'un yeni bölge bayiliği alan Akgünler'in en sondaki standına doğru ilerleyeceğiz. Şimdi Fortis'in e, makineleri şu şekilde. Ardından Yücel makina, yine yem karma makinaları, küçük ufak çaplı bant sistemleri, pulluk. Bu Turan markasının pullukları.
Yıllardan beri bizim Eskişehir bölgesinde zaten Turan kullanmaktan vazgeçilmiyor. Yani tutulan sevilen bir pulluk markası ama benim tercihim değil tabii ki de. Fortis markası güzel bir marka. Şurada şu pulluk ikinci, ikinci el olarak buraya koyulmuş. Ve en güçlü, en kuvvetli makina, makinalardan birisi. Gerçekten, gerçekten şu makina o kadar güzel bir işlem yapıyor ki traktörü ne kadar yorsa da, ağır bir kıvama gelse de gerçekten toprakta işçiliği çok güzel. Hem ağır hem de çok un misali tarlayı eleyebiliyor. Çok güzel bir sistemi var. Çok beğeniyorum o makinayı. Yine burada dik frezeler var. Katlamalı bir şekilde. Özel çolpana satılmış. Ve Ab- Abdullah çolpan almış. Fark ettin değil mi?
Hı, gördüm.
Evet abi. Yine burada Özkan makinenin önden kepçe sistemleri var. Burada da Casayı stand olarak kullanmışlar. Formix markası var. Yine burada alabora çeşitleri. Yani bu sene e, anlamsız bir şekilde fark ettiğim şu ekipmanlarda bütün markalar girmiş buraya ve çok fazla markalar çıkmış. Bilmediğim Yaykür'ün markası işte farklı farklı markaları getirmişler. Alkan Tohumu burada standını yapmışlar. Yine Strong Özmak markası ve o kırmızının en güzel yakıştığı renklerden birisi Ferguson'un olduğu sahneye geldik. Gerçekten kırmızı renginin en çok yakıştığı Celil abiler almış.
Aa, Kehanet iki bin altı yüz on beş.
Evet, Celil abiler almış. Celil abiler dediğim kısımda Celil Doğmuş, Eskişehir'in en büyük soğan çiftçilerinden birisi. Ferguson balya makinaları ve fuarın en büyüğü sekiz bin yedi yüz kırk serisi. Şöyle balya makinası. Belki New Holland'la görüp karşılaştırmak isteyebilirsiniz. En azından bunun etrafında bir kısım video çekeyim. Hani belki ne bileyim New Holland'ın detaylı bir videosunu çekebilirim. Ama Ferguson'un evet bir daha detaylı videosunu çekemeyebilirim. Onun yüzünden şöyle güzel bir şekilde detaylı en azından olduğunca bir videosunu çekeyim. Şu şekilde büyük telender kepçesi de var. Massey Ferguson'un. Yine Akgünler Otomotiv. Güzel stand yapmışlar ya. Yani karışık değil ve öz bir stand yapmışlar. sekiz bin yedi yüz kırk zaten orada ana temenni olarak çok güzel duruyor. Gerçekten başarılı bir duruş yapmışlar. Yani duruşu gerçekten başarılı ve karmaşık değil. Ama biraz daha detaylı yapabilirlerdi. En azından şunu, yani şu kamyon kısmını şöyle alıp şu kısmı alıp Ferguson sekiz S'i şöyle koysalardı, diğerlerini de çapraz kuşak şeklinde yapsalardı çok daha güzel olabilirdi.
Yine Trimble teknolojisini buraya koymuşlar. Trimble teknolojisi ne alaka bizim burada? Bizim kendi üretimimiz değil mi zaten Trimble?
Evet.
Trimble zaten bizim kendi üretimimiz. New Holland'ın kendi üretimi ama buraya koymuşlar. Yine uydu sistemi biliyorsunuzdur zaten. Trimble markasını duymayan bilmeyen kalmadı.
Ve yanında bir sekiz S.
sekiz S üç yüz beş Murat Taşdemir ve oğullarına satılmış. yedi S yüz doksan. Şöyle görüleceği üzere. Kaç jant? kırk iki jant sistemim var. Ve işte bu devasa makinanın doya doya bakıp izleyebileceğiniz bir arka manzarası. Gerçekten <clears throat> başarılı ya. Ferguson'un gerçekten New Holland servisinde çalışıyor olabilirim ama Ferguson'un,
Tekeri genişliği görünmüyor.
evet, Ferguson'un şu anda yanında arkadaşım var. F R yani silaj makinesinin teker genişliğinde diye söylüyor. Gerçekten de o şekilde.
Zaten onun tekeri treleli bu.
Aynen, aynen, aynen öyle. Gerçekten çok başarılı bir traktör. Sevdiğim bir traktör markası. Ferguson'u gerçekten çok başarılı buluyorum ya. Bu konu üzerinde, traktör dünyası üzerinde. Ve üzerinde merak ettiğim sistem, şanzıman sistemi ne olarak var diyecektim ama yüksek ihtimalle Fendt'in şanzımanını kullanıyor. Dyna V T olması lazım, evet. Fendt'in şanzıman sistemini kullanıyor şu anda. Yani şu şaseden belli zaten. Traktörün gerçekten kaliteli olduğu. Güzel ya gerçekten. Ferguson markasını seviyorum. Bir de fiyatları uygun olsa çok daha uygun şeyler olabilir. Güzel ya. Yunus Kaymak, Alaaddin Koç, Murat Taşdemir. Murat Taş, Taşdemirler Ferguson'dan bayağı bir şeyler almış. Taşdemirler arasında rekabet başlamış o zaman. Buradan da selam olsun bütün Taşdemir tanıdıklarıma. Şimdi bu kadar konuştunuz konuştunuz arkamızdan selam yollamadın demesinler. Mutlaka izleyenleri vardır. Yani ekipman kısmı güzel. Evet, Şakalak grubunun gerçekten sevdiğim standlarından birisi. Şu elektrikli mi? Ne olarak tam olarak adlandırıldığını bilmiyorum şu makinenin ama bu makinenin üzerindeki sensör sistemi çok farklı ve tohumda hata, tohum e, atma hatası çok düşük olan bir makine. Biz ufaktan çıkalım. Çünkü kapanışa geldik. Dışarıdaki makineleri de ufaktan göz gezdirerek çekelim. Güzel ya. Ama yani şöyle Eskişehir Fuarı bu yıl ekipman ağırlıklı olmuş. Traktör yok şu anda. Yani geçen yıldaki olduğu gibi traktör ağırlığı fazla yok. Bu yıl çok fazla ekipman ağırlığı olmuş. Yani traktör, New Holland, Ferguson, John Deere hepsi ufak ufak standlar üzerinde yapılmış bir sistem. Enteresan.
Şöyle diğer tarım fuarlarını da gösteriyorlar burada. İşte tarım fuarı Eskişehir, Samsun, Adana, Konya. iki bin yirmi altı diyor. iki bin yirmi altıya kadar kim öyle kim kalır misali. Şurada da şu şekilde gösterilmiş zaten. Güzel. Yani güzel bir şekilde olmuş ama dediğim gibi ekipman ağırlıklı olmuş. Enteresan bir şekilde. Ekipman ağırlıklı olması beni şaşırttı. Ben daha fazla traktör ağırlıklı olarak beklerdim ama traktörlerin genelini zaten şu anda dışarıya doğru koydular. Şöyle bir traktörlere doğru bir bakalım. Şöyle dışarıyı tekrardan bir ön çekim geçişi olarak yapalım. Şu anda zaten herkes elinde bir kamera olduğu için herkes bana bakıyor. Bu farklı bir şey zaten. Bu psikoloji altında video çekmek de değişik bir durum. Ama yapacak bir şey yok. Alışkanlık oldu artık ya. Gerçekten belli bir noktadan sonra sevdiğim işlerden birisi oldu yani. Cat'in bu sene burada Cat'in daha önce hiç ben görmemiştim ama güzel bir güzel bir sistemini yapmışlar burada.
Özel seri herhalde. Özel seri yapmışlar.
Cat gerçekten başarılı bir duruşu var şu anda. Yani milletin en azından gelip geçerken dikkatini çektiği noktalardan birisi olmuş en azından, hani neymiş bu deyip baktığı noktalardan.
Zaten dört yüz otuz dört, dört yüz otuz iki güzel seri.
En güzel serilerden birisi ve en çok tutulan, piyasada en çok tutulan serilerden birisi. Benim makinem şu ya. Gerçekten bu makina gerçekten çok güzel bir makina.
Güzel kırmalı büyük kepçe.
Bu sene yok, fuar beni çok etkilemedi. Çok küçük. Yani gerçekten küçük bir alan yapılmış. Yani her yer çok dolu ama gözü dolduran hiçbir sistem yok. Yani ne bileyim bir Bursa fuarı ile izleyip karşılaştırdığımız zaman yok yani. Şöyle ceset standı. En büyük olarak N F S Puma var. Ee, iki yüz altmış serisi, yüz otuz, yüz yirmi, C ve X, A serisi, C serisi, X serisi olarak yan yana koymuşlar. Şurada D otuz sistemi var. T T V şanzıman, R V shift şanzıman.
Alman ayısı.
Gerçekten Alman ayısı. Şöyle en çok bu yılın merak edilen traktörlerinden birisi, rövanşa çıkmaya olan e, markadan birisi olarak söyleyeyim. Landini. Landini markasını merak ediyorum aslında. Detaylı bir şekilde hiçbir inceleme fırsatım olmadı Landini'yi. En azından yeni çıkanlarını, eski çıkan serilerini kullandım daha öncesinden. Onlarda bir sorun yok zaten. Hani güzel motorlardı. Ama yeni serileri nasıldır bilmiyorum. Şöyle e, Casa'yı da ön çekim olarak aldığımızda standı bu şekilde. Şöyle şurada Solis markasının yine ufak çift, çiftçilere uyarladığı bir stand var. Şurada da kepçeli bir traktör modeli var. Landini'nin kırık aks sistemini göstermek için yaptıkları sistem gerçekten güzel olmuş. Şu kırık aks sistemi bu aralar çok moda ve ünlü oldu. Gerçekten güzel bir sistem. Süspansiyonu yüzde yetmiş oranında azaltıyor.
Bir de zaten kabinin düz görünmesini sağlıyor.
Yani şöyle dışarıdan, evet doğru söyledin, onu güzel betimledin. Yani şöyle baktığımızda traktörün kabini karşıdan direkt düz duruyor ve ön dingil mesafesinin açısını görebiliyorsunuz. Gerçekten başarılı. Şöyle en büyük gözlü olaraktan biz büyüğün yanına bir gidelim. Şöyle. Şurada Erkunt kısmı var. Şöyle.
Ya vallahi billahi olmuyor bak, böyle tabancayla sıktıracak.
Doğru söylüyorsun, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun böyle?
İyi Allah. Evet, şimdi müşterilerim yanımda olduğu için bir o sırada videoyu kapatmak zorunda kaldım. Landini'nin tam detaylı videosunu çekemedim ama şöyle karşıdan gördüğünüz gibi. Şöyle saatimiz kaç oldu? on yedi elli dokuz. Erkunt'u zaten bildiğiniz üzere yıllardan beri değişmeyen Z F ve Carraro, hatta Z F Carraro ortak bir şanzıman falan ürettiler. Değişik bir sistem var. Landini bayağı hoşuna gitti herhalde Abdullah.
Ha, bir inceledim, merak ettim sadece.
Öyle bir merak. Ama gerçekten
Büyük serilerinde fark var bizimkilerinde.
gerçekten şu motor şu anda duruşu çok hoşuma gitti. Yani karşıdan baktığımda ön sistemi görmediğimde motor dümdüz duruyor ama şöyle bakıldığı üzere traktörün kırık aks.
O aks sistemi hoş.
Bu kırık aks sistemi John Deere, e, Landini ve Fendt üzerinde var. Gerçekten çok başarılı. Sevdiğim bir sistem. Yani engebeli bir arazide var ya, çok işlevsel bir açısı var. Gerçekten kullanışlı. Şöyle görüldüğü üzere. Şöyle üç x alalım.
Evet. Yani bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Tahmini olarak bir süreç veremiyorum. Belki fuardan, fuar bittikten bir hafta sonra da olabilir. Ya da bu gece de yayınlayabilirim. Belli olmaz. Yani onun tam bir şeyini söyleyemeyeceğim. Tarih veremeyeceğim ama yüksek ihtimalle bir hafta içerisinde yayınlamaya bakacağım. Şurada Başak, Başak traktörlerin ufak bir tanıtım sistemi var. Şöyle Turan Pulluk burayı da koymuş standını. Başak traktörler burada. Ve fuar alanı son buldu. Şöyle görüldüğü üzere. Arkadaşlar amatörce bir video oldu. Ama hani elimden geldiğince yeterince bir detaylı olmasa da ufak bir gezinti videosu oldu. Umarım bir sonraki videomuz daha güzel, daha kaliteli bir şekilde olmak dileğiyle şöyle Başak'la da bir kapanış yapalım. En yakın zaman tarihi içerisinde görüşmek üzere. Herkese iyi hafta sonları.